Günaydın. Biz şimdi Rasada Pier mi ne oradayız işte, yazarım yine. Biz Phuket'ten Krabi'ye geçiyoruz. Şimdi feribota geldik, Krabi'ye geçeceğimiz. Toplamda buradan 2 saat sürecek. Kişi başı da yaklaşık 19-20 dolara aldık biletlerimizi. Sabah 8.30'da buradan çıkıyoruz işte, 11.30 gibi ineceğiz. Oradan da Krabi'deki otelimize geçeceğiz. Şimdi bavullarımızı koyduk. Şöyle koyuyorlar, hiç güven vermedi. Şöyle. İnşallah düşmeden bavullarımız sağ salim gider. Şöyle buradaki pierinde şöyle bir manzarası var. Zaten genel olarak bir sürü yere feribotların kalktığı bir yer. Aa, burada kim varmış? Kullanılmaktan eskimiş. Şimdi iniyoruz. 2 saat dedikleri yol 3 saat 15 dakika sürdü. Biraz geç kaldık. Şimdi buradan otele geçeceğiz. Muhtemelen taksiyle bir 10 dakikalık yolumuz var. Çünkü bu sıcakta bavullarla yürüyemeyiz. Yanaşıyoruz.
Tekneden tekneye aktarma yapıp öyle ineceğiz. Bir önceki durakta da Railay ve Koh Lanta'ya gidecekler için gemi bayağı böyle açıkta durdu. Yanına 4 tane sıra sıra gemi yanaştı. Ufak ufak tekne botlar yanaştı.
Botlar.
Onlara aktarma yapıp onlarla devam ettiler. Biz de şimdi iskelede bir gemi olduğu için onun yanına yanaşıyoruz. Ona aktarma yapıp oradan iskeleye çıkacağız. Evet, şimdi tekneden indik. Zorlu bir iniş oldu bu arada. 2 tane geminin içinden geçtik. Bir de valizleri taşımak falan. Elimizde de poşetler vardı. Sırtımızda çanta. Neyse ki indik. Şimdi bir otele 2,5-3 kilometre kadar mesafemiz var. Ama bunlar bir tuktukla bizi götürüyorlar. Bayağı iyi oldu.
Hello! Şimdi bu akşam yemeği için buradaki bir Hilltop diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Restoranı aradığımda oraya rezervasyon yaptırmak için kendilerinin otelden pick up yaptığını söylediler.
Bunu ama Busra 3 kere falan sordu. Ücretsiz bu.
İnanamadım.
Ücretsiz.
Sonra işte şimdi onları bekliyoruz. Bizi alacaklar, oraya çıkacağız. Hem gün batımı için hem de böyle ışıklı şehir manzarası için güzel bir yer gibi görünüyor fotoğraflardan. Bakalım. Fancy bir yer bir de. Yemekleri de güzel gibi. Göreceğiz.
Pickup serviste geldi. Yes, four person.
Evet, yağmur damlamaya başladığı için oradaki masamızdan içeriye geldik. Yani tam burada otururken yağmurun rastlaması çok üzücü. Şimdi biz bir şeyler söyledik. Daha onlar gelmedi ama dediler ki pirinç, pilav ister, işte pirinç ister misiniz? Tamam dedik. Çünkü porsiyonlar biraz küçükmüş. Yani şu an birkaç tane almamıza rağmen bu kadar. Ama Yasin'in porsiyonu hiç fena değil. Bakalım, bizimkileri bekliyoruz.
İşlemelik koy.
Günaydın. Şimdi mesai öncesi bugün Railay'a gitmek için otelden çıktık, yürüdük. Burası karadan gidilen bir koy değil, tekneyle gitmeniz gerekiyor. Biz bu firmadan bilet aldık. 4 kişiyiz. Gidiş ve dönüş bileti kişi başı toplam 200. Ne zaman isterseniz akşam 6'ya kadar dönebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz teknelerde toplam 8 kişi halinde götürüyorlarmış. Buradan o beach'e ulaşıyorsun. Sonra orada tabii farklı etkinlikler de var. Yüzebilirsiniz, kano yapabilirsiniz vesaire. Şu an saat sabah 9.30. Biz bir çeyrekteki mesai dönecek şekilde bu aktiviteyi yapmayı planladık. Çünkü Railay çok güzel bir koy, çok güzel bir beach. Yani öyle bahsediyorlar. Biz de normalde Krabi'ye gelirken feribotla oradan geçerken görmüştük. Gerçekten çok güzel gözüküyordu. Bakalım, heyecanlıyız. Şimdi burada bekleme alanında bekliyoruz. Sayı tamamlanınca, şu an 2 botluk insan var galiba. Sayı tamamlanınca da yola çıkacağız.
Ne bunun adı? Kayık mı?
Yani küçük tekne.
Tekne. Taka.
Taka da değil ya, bir tık büyük taka. Taka ya da doğru.
Taka çok Karadenizli bir tekne oluyor ya.
Biz de Karadenizliyiz, sorun yok. Bu grupta Karadeniz'e ucu dokunmayan yok anacığım. En az %50. Oho kanka. Oraya kadar gittik mi ne anladık?
Evet, şimdi o görüntülerden sonra suyla boğuşarak tekneye bindik. Baştan aşağı ıslandık. Bütün sırtımdan aşağı ıslandı. Hizmeti
Sen Karadeniz'in sularında, derelerinde, denizlerinde yüzmüşsün. Sana bu dalgalar koyar mı?
orada paramla ıslanmıyordum. Şimdi bu hizmeti beğenmedim. Eksi puan veriyorum. Yola çıktık, gidiyoruz.
İnşallah bir gidelim bakalım.
Neyse, bunlar özel grup konuşmalarımız. Bay bay.
Hello. Şimdi Railay'dan kayak kiraladık. Böyle iki kişilik. Bunlar bayağı bir donanımlı verdi. Yani yaslanma yeri var. Su geçirmez bir torpidosu var. Hatta waterproof bag verdiler. İki kişilik kayak. Saati 200 baht. Buradan şimdi dolana dolana Princess Cave'e doğru gideceğiz. Oradaki beach'e gideceğiz. Evet, geldik. Aa, balıklara bak, balıklara. Balıklara bak. Kocaman. Kocaman kocaman. Evet, Princess Cave'e geldik. Princess Cave'i gördük. Şimdi dönüyoruz. Arkada bir plaj daha var. Kıyıdan kıyıdan oraya doğru gideceğiz. Busra, bırak şimdi küreği.
Batmayı göze alamam.
Bırak şimdi.
Şimdi Railay Beach'teyiz. Burada birazcık yüzdük, kano yaptık. Burası az önce bahsettiğim gibi sadece tekneyle gelinebilen bir yer. Aynı zamanda şu köşeyi görüyorsunuz. Oradan devam ettiğinizde yan tarafta East Railay Beach var. Orası da yüzülebilir bir yer ama burası oradan daha güzel. Havası, işte ambiyansı, görüntüsü çok güzel ama suyu çok sıcak. Gerçi Tayland'da zaten genel olarak çok açık denize gitmedikçe plajlarda su çok sıcak şimdiye kadar rastladığımıza göre. Daha soğuk bir suda yüzmedim. Biz şimdi dönüşe geçeceğiz. Zaten az önce söylediğim gibi biletleri gidiş dönüş almıştık. Yine oradaki teknelere, şurada bekleyen teknelere dönüş biletimizi gösterip dolunca kalkacak şekilde geri döneceğiz. Bugünkü sabah etkinliğimiz de bu kadardı. Görüşürüz.